Selamlar. Bugünkü siyasi yapımızın, dini yapımızın temellerini iyi anlayabilmek için bir tarihsel gelişimimize bakmakta fayda var tabii. Yani bugünkü siyasal yapımız nereden kaynaklanıyor, nasıl kaynaklanmış, dini yapımız nasıl kaynaklanıyor, nereden kaynaklanıyor, bunlara şekil verenler kimler? Biz gerek siyasal yapımızın, gerek dini yapımızın bilimsel bir temeli var mı? Yoksa oryantalist Hacı Yatmaz küçük kasaba eşrafı, zübük kasaba eşrafının şekillendirdiği bir siyaset ve din yapımız mı var? Bunlara bakmak gerekiyor. Osmanlı döneminden Cumhuriyet dönemine geçişte biliyorsunuz dinbazlar ön saflardaydı. O zaman henüz milliyetçilik, Türkçülük kavramlarını bilmiyorduk. Zaten Göktürk kitabelerinin bulunması da bin sekiz yüz bin dokuz yüz bin sekiz yüz seksen bin sekiz yüz doksan yıllarına rastlar. Yani bin sekiz yüz seksen iki seksen sekizlerde onu da biz de bulmamışız. Tesadüfen bir Macar bilgin gezerken orada kitabeleri görünce Orhun Vadisi'nde, Moğolistan'da bu demiş ney? Bu, bu, bunu kimler yazmış olabilir falan. Orada Türk kelimesini, Tengri Türk kelimesini falan bulunca demiş ki bunu Türklerin ataları yazmıştır. Bu Türk kitabeleri deyince biz aklımız başımıza gelmiş mi? Gelmemiş. Çünkü o zaman Osmanlı İmparatorluğu var ve kendini Türk saymıyor. Biz gerekli ilgiyi göstermemişiz bu kitabelere. Gene o zaman gerekli ilgiyi göstermemişiz. Bizi çok ilgilendirmiyor demişiz neredeyse. Çünkü biz İslam ümmetinden demişiz. Biz Nizamül Mülk'ün torunlarıyız demişiz. Daha hala bizde bu zihniyet var mı? Var. Daha sonra yavaş yavaş insanlarda bin dokuz yüz ellilerden sonra falan altmışlardan sonra biraz da Türkçülük, milliyetçilik duyguları gelişmeye başladı. Ama bu gene de derin bir tarih kültürümüzde değil. Yapay, yüzeysel ve efsane ve rivayetlere dayalı bir tarih bilgisi. Bütün tarih bilgimiz bizim bugün Estergon Kalesi ya da Alamut Kalesi ile sınırlıdır. Biz Alamut Kalesi'ne nasıl girdik? Hülagü'yü bilmeyiz, Timur'un torunu. Biz girdik zannederiz. Ya da Alparslan'ı bilmeyiz doğru düzgün. Nizamül Mülk'ü daha iyi biliriz. Alparslan'ın bugün hakkında yazılan bana göre çok büyük, yani sayısal olarak çok eser yok ama Nizamül Mülk'ün hakkında yazılan benim bildiğim kadarıyla on tane eser var. Yok Türk mürdünü nasıl nizama koymuş, nasıl İslam dostuymuş, Müslüman dostuymuş falan. Halbuki Nizamül Mülk bir haindi. Türk düşmanıydı. Ve Türklere okumayı yazmayı yasaklayan adamdı. Nizamiye medreselerinde alınmayan tek millet Türklerdi desem yeridir. Bir de gulamlar vardı, Afrikalı esirler. Onları da almazdı. Öncelik Farsların ve Araplarındı. Biz daha hala onun mekrini çekeriz. Ancak bunu söylemekten de utanırız. Alamut Kalesi hakkında Hasan Sabbah okutulurken Nizamül Mülk'ün oraya nasıl fetihler düzenlediğini, fethettiğini, yıktığını, Hasan Sabbah'ın başına geçirdiğini anlatırız ama bunun gerçek kahramanının Hülagü olduğunu söyleyemeyiz. Niye? E orada Nizamül Mülk kahramanlaşacak da onun için. Ve hatta Nizamül Mülk'le Alparslan'ın oğlu Melikşah'ın birbirlerini nasıl öldürdüklerini fedailerine söyleyemeyiz. Ayıp değil mi deriz ya? Koca Selçuklu İmparatorluğu'nun biri hükümdarı, biri ulu veziri, baş veziri. Bunlar birbirlerini öldürttürürler mi? Söylenmez bu, ayıp. Halbuki paralel yapılanma bizim başımıza on beş Temmuz'da da geldi. Bizim Genelkurmay Başkanı'nın gırtlağına nasıl kement dayanıp sıkıldığını daha sonra gösterdi, şuralarıma sıktılar, boğazladılar falan filan diye. Ne kadar doğru ne kadar yalan bilmiyorum ama ben onun yalancısıyım. E başbakanın yanındaki sağ yaverinin nasıl FETÖ'cü çıktığını, Cumhurbaşkanının tepesinde diken yaver, yaverinin nasıl FETÖ'cü çıktığını bilirsek, onları hatırlarsak Nizamül Mülk ve Melikşah'ın da yanlarında dikilen fedailerin paralel yapılanmalardan meydana gelen karşılıklı birbirlerinin fedaileri olduğunu anlamak zor olmaz. Ama biz bunları tarihi utancımızdan dolayı söyleyemeyiz. Biz birbirimize böyle böyle ihanet ettik diye. Velhasıl Nizamül Mülk'ün bize koyduğu o yasak, Türklere okutmayın, bunlardan iyi asker ve koruma görevlisi olur lafı daha hala bugün geçerli. Daha hala biz her Türk asker doğar diye marş söyler gezeriz. Belki de Nizamül Mülk'ün etkisi vardır burada. Oryantalist kasabalığımız da buradan gelir. Kasaba uyanıklığımız. Hem cahiliz, hem oryantalistiz, hem dinbazız.
Hem doğru düzgün Türklüğümüzü bilmek, Türkçü geçiniriz, hem milliyetçiliğimizi bilmek. Milliyetçilik derken kültür milliyetçiliğinden bahsediyorum. Ben ırkçılıktan değil. Kültür milliyetçiliği, kültür Türkçülüğü farklı bir şeydir. Ben bir kültür Türkçüsüyüm mesela. Türk kültürünü ve Türkleri savunurum ama bu ırkçı, şoven ırkçılık falan değildir. Türk kültürünü savunurum ben. Kendi Göktürk kitabelerinden başlar bu tarafa doğru. Türklerin çektiği acıları da söylemeye çalışırım. İyi taraflarında, kötü taraflarında, mağdur edildiklerinde, Osmanlılar tarafından bunlara nasıl eşek Türkler dendiğinde ve edraki bir idrak, idraksız Türkler, gerizekalı Türkler, anlayışı kıt Türkler nasıl denerek hakaret edildiğini anlatmaya çalışırım. Ama ben Türk kültürü, Türk kültür milliyetçisi olduğum için bu Osmanlıcılara batar bu laf. Sen Osmanlı torunu değil, değilim. Evet, ben Türk torunuyum. Bu oryantalist kasabalı zihniyeti biz de zaman içerisinde Cumhuriyet döneminden sonra bu Osmanlı'daki gelen dinbazlık, dinbazlık diyorum bakın, dinbazlık bu kasabalı eşrafının ya da kendini şıh, hoca, molla, ileri gelen adam, işte dini lider gibi, dini ne diyorlar ona, ee, aksakallı gibi tanıtan adamların daha sonra Cumhuriyet döneminde nasıl siyasete soyunduklarını da biliyoruz biz. Bunlar doğru düzgün ne Türk kültürünü bilirler, ne Türk tarihini bilirler, ne de İslam tarihini bilirler. Aslında İslamiyet'i de tam bilmezler. Bizim tüm bildiğimiz İslamiyet konusunda Muaviye'nin Orta Asya'ya gidip orayı nasıl Müslümanlaştırdığıyla övünürüz biz bugün. Halbuki Muaviye Orta Asya'ya orayı Müslümanlaştırmak için gitmemiştir. Oradaki zengin kaynaklara gitmiştir. Muaviye soyguncu, hırsız, ırz düşmanı, kadın pazarlayıcısı, onun bunun malına çöken, bunun içinde ganimeti helal sayan ki Kur'an'a böyle şeyler ilave ettirmiştir. Bir sahtekardır. Biz onun Müslümanlığını kabul etmişiz bugün. Yani Kur'an'ı hem doğru düzgün bilmeyiz, hem vicdani değerlerimizle Kur'an'a ve uluhiyet addederiz. Öyle yücedir, öyle yücedir ki oku oku doyamazsın deriz. Oku da doy bakalım, doyma bakalım. Bir oku bakalım Allah aşkına yani. Bir oku, fikrine de bir anlam çıkartmaya çalış. Aklınla bir yorumla bakalım ne çıkıyor. Mesela der ki, şimdi tam ayetini hatırlayamayacağım. Atarsam da yalan belki tutmaz, yalan olur.
Musa diyor Tur Dağı'nda Allah'la görüştü, konuştu. Böyle bir mantıken böyle bir şey olur mu olmaz mı? Ben olmaz diyorum mesela. Bunu bize yediriyorlar. Olur. Yok efendim altını oku, üstünü oku, sağından oku, solundan oku falan. Olurmuş. Olması gerekirmiş. Ya Tanrı insanla konuşur mu? Tanrı'nın bir süliyeti var mı? Yani insanla konuşmak için ağzı, dili, burnu ya da bir kelime dağarcığı mı var? Hangi şartlarda nasıl konuşmuştur? Ne demiştir Musa ona ne demiştir? O Musa'ya ne demiştir? Bu kadar da işi soyutlaştırır, böyle tuhaf şekillere sokarız. Tanrı'yı bir arkadaş gibiymiş gibi gel şuraya gel de konuşalım diye saçmalayacak kadar da gerçekten saçmalarız. Saçmalayacak kadar burada yanlış oldu. Saçmalarız. Orada öyle ayetler var ki Nizamül Mülk'ün pardon Muaviye'nin Orta Asya'dan topladığı esirleri getirip Arap pazarında nasıl sattığına dair ayetler var orada. Elinizin altındaki cariyelerden alın. Onlardan e, istediğiniz kadar faydalanın. Daha olması satın ya da değiştirin gibi ayetler var. Üçe dörde kadar evlenin. Mehir paralarını verin. O mehir paraları gerçi kendi soydaşından olanlar için ama köleler için mehir falan yok. Al üç beş kuruşa sonra sat. Bunlar diyorsun Allah'ın dili, Allah'ın kutsal kitabında olması gerekir mi? Muaviye'ye göre olur. Biz de tam bilmediğimiz için bize göre de olur diyoruz. Gerek İslamiyet'te bu dinbazlara göre, dinbaz Orta Anadolu'daki küçük kasaba zihniyetindeki siyasetçilere ve dinbazlara göre halkın aklını kullanmasına gerek yok. Mantığını da kullanmasın. Felsefe de okutmayalım ki kafaları çalışmasın. Bunları rivayetle, bunları hikayelerle, efsanelerle falan kandıralım. Oylarını alalımdan başka bir şey değil bunların zihniyetindeki. Bunların oryantalist siyasetçinin ve dinbazın en büyük sermayesi halkın kendisidir ya da kendi becerisidir falan değil. Halkın cehaletidir. Bunlar halk cahil kaldıkça onu böyle kiler faresi gibi sömürmekten vazgeçmezler. Çünkü kendilerinin ahlak yapısı ve dünya görüşü, ticari yapıları, dini yapıları da bu kadar. Bunlar, buna müsait yani. İnsanları sömürmek, duygularını sömürmek, Dini inançlarını sömürmek ya da Türklük inançlarını bile sömürmek. Ticari inançlarını da sömürürler bunlar. Bu oryantalist kasaba <laughs> eşrafı, esnafı mal satar diyelim. Mal satar, ürün satar. Garanti istersin sen ondan. Bunun garantisi var mı dersin? Var tabii der. E ver bir belge. Garanti biziktir. Garanti bizik. Ya sen garanti nasıl olacaksın? Ya altı ay sonra geldim. Seni bulamadım. Ya da başka bir bahane uydurdun bana. Olur mu der. Olur mu? Bak saçım sakalım bilmem neyim. Ben der bir Allah'a inanmış bir kulum. Ben yalan söylemem der. Ama o anda anla ki yalanın en büyüğünü söylemiştir. Benim başımdan geçti. Tencere aldım mesela. Gerçek olay bu. İki ay sonra götürdüm. Tencerenin dışı kavlamış gitmiş, içi de siyahlaşmış. Götürdüm, dedim ki bu tencerenin dedim içi siyahlaştı. Hadi dışı neyse ateşe koydu. E sen dedi bunu yanlış kullanmışsın. Ya nasıl yanlış kullanacağım işte. Ocakta yemek pişirdim. Olmaz dediler. Olmaz ya. Ocağa koymayacaktın bunu. Bunu kısık ateşte falan ya da bunu böyle ateşe koyarak yemek pişirmeyecektin. Ya bu tencere değil mi? Ocakta yemek pişirilmeyecek mi? Yok, bunu saklama kabı olarak kullanabilirdim. O kadar çok bahane uydururlar ki sen en sonunda lanet olsun dersin. Tencereyi de atar çıkarsın. Bunlar böyle oryantalist, böyle sahtekardırlar. Dinde sana cennet anahtarını verirler. Sen diyemezsin ya cennetin anahtarı sende ne geziyor arkadaş? Sen <laughs> Allah'ın yardımcısı mısın? Diyemezsin. Sahtekar adam. Türkçülükte, milliyetçilikte gerçekten bilmez. Orta Asya'yı bilmez. Orhun kitabelerini bilmez. Bilge Kağan'ı bilmez. Yazıtlardan dersin bir cümle söyle bilmez. Ama sana öyle bir efsane anlatır ki Estergon efsanesi, Alamut Kalesi efsanesi. Türkler böyle yaptı. Türkler bilmem ne yaptı. İşte e, e, hadi diyelim şeye İstanbul'da burçlara diken <coughs> pardon işte Ulubatlı Hasan Özbeöz Türktü, götürdü bayrağı orada yüz tane ok vardı vücudunda, yine de bayrağı burçlara dikti falan. Ya dersin bu efsane olmasın. Böyle bir şey ne geziyor o zaman? Kim çekmiş yani? Tek bir kişi niye gitsin de burçlara orada bir ordu varsa zaten öbür taraf teslim olmuştur. Kale alınmıştır. Daha sonra da bayrak değişimi yapılır diyemezsin. Yok. Orada bir efsane yaratılacak ki bizim dini duygularımız, milliyetçilik, Türkçülük duygularımız kabaracak ve onun anlattıklarını gerçekten Türklerin e, tarihi olarak göreceğiz. Doğru düzgün Bunlar mesela Hacı Bektaşi'yi de yanlış anlarlar. Hacı Bektaşi Veli'nin eline, beline, diline sahip ol lafını, bak eline sahip ol dedi, hırsızlık yapma. Beline sahip ol dedi, zina yapma. Diline sahip ol dedi, çok konuşma gibi yorumlar. Anadolu esnafı ben bilirim. Siyasetçisi de öyle yorumlar bunu. Dinbazı da öyle yorumlar. Halbuki eline demek vilayetine, iline demektir. Bölgene, vatanına sahip ol. Oralara düşman eli değdirme. Beline sahip ol demek, yabancılarla evlenme. Soyuna soyuna, sopuna sahip ol demek. Ama bizde padişahların hepsi maşallah üçer dörder tane yabancı karıyla evlenirler ve Türklerin padişah çocuklarının hepsinin kendileri de dahil ana tarafı yabancıdır. Yani bizim dayılarımızın çoğu Sırp'tır, Arnavut'tur, bilmem e, nasıl söyleyeyim, Moskovalıdır, Kırımlıdır ya da başka taraftandır falan filan. Ecnebidir diyelim kısaca. Tek tek saymayalım da burada olanlara da isim hakkı çıkmasın. Burada olanlardan kastım Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayıp da o soydan gelenlere de ne var bunda demesinler. Ecnebilerle evlenmişlerdir. Ki dayılarımızın hepsi bizim ecnebidir. Dolayısıyla kırma bir milletiz. Diline sahip ol lafı da az konuş dememiştir orada. Kendi Türkçene sahip ol. Kendi Türkçene. Bugün o Horasan erenlerinin hepsi öz Türkçe konuşup yazarken küçük, küçük Selçuklu diyecektim. Anadolu Selçuklu'dan itibaren Osmanlı Farsça ve Arapça yazıp okumuştur. Yani <coughs> resmi yazışmalarını Farsça, dini ibadetin Arapça yazmıştır. Türkçe unutulmuştur Osmanlı'da. Türkçe yasaktı zaten. Türkçe okuyup yazanlara da iyi gözle bakmıyorlardı. Dolayısıyla Osmanlı eserlerinin bugün içinde Türkçe yoktur. Osmanlıcayı bize Osmanlıcayı bize Türkçe diye yutturuyor. O Türkçe işte. Yunus Emre'ninki ne o zaman? Okuduğu ne? O da mı Osmanlıca? Ya da başka. Ahmet Gülşehir'inki, e, Şeyh Bedrettin'inki, Pir Sultan'ınki, e, Hacı Bayram'ınki ne o zaman? Onların okuyup yazdığı. Onlar da mı öz Türkçe değil de Osmanlıca ya da Osmanlıca yazdılar da biz öz Türkçe mi anlamamız gerekiyor? Böyle bir bizim oryantalist Hacı Yatmaz yapımız var. O bugünkü siyaseti şekillendiriyor işte. Bugün Biraz önce de söyledim ya, köylünün faydalandıkları tek noktası köylünün cehaletini kullanırlar. Köylü bilmez bunları. Bunları rivayetinden aldatırlar. Ve köylünün zayıf noktalarından bir tanesi Türklüğüdür, ikincisi de dinidir. Sen bunlara iki tane Alamut Kalesi ya da Estergon Kalesi gibi efsanelerden başka efsaneleri de anlatarak git yanlarına, onu Türk tarihi olarak ezberlerler. Dini rivayetlerde de öyledirler. İşte Veysel Karani hacca giderken ne yapmış? Niye yolda ağlamış? Hazreti Dana işte yolda bir şey görünce, karıncayı görünce ne demiş falan. Bu efsaneleri anlatarak, destanlaştırarak anlatabilirsin. Bizdeki zaten hutbenin aslında da Nizamül Mülk döneminde iyi rivayet anlatanlar seçilirmiş hutbeye okumaya. Sen iyi hikaye, iyi rivayet anlatabiliyorsan gel derler hutbeyi sen oku. Çünkü orada konunun süslenmesi gerekiyor. Konunun çeşitli hikayelerle, rivayetlerle, efsanelerle güzelleştirilerek anlatılması gerekiyor. Nizamül Mülk de bunu yapar siyasetnamesinde. Siyasetnamesinde verdiği tüm örneklerde kötü roller Türklere düşer. Hırsızlık, üçkağıtçılık, yan kesicilik, ırza tevessül, tecavüz gibi rolleri Türklere verir. Türkler burada falana tecavüz etmiştir, sonra askerler gitmiştir, onu yakalamış getirmişlerdir. Hep Türk diye geçer. Hırsız Türk diye geçer. Hatta Türk birisinin parasını gasp etmiş. Bu Nizamül Mülk'ün siyasetnamesinde hikayeler kısmında var. Sonra çağırmış Muaviye. Yanına Muaviye'nin bölge valisi. Şimdi adını hatırlayamayacağım. Sen demiş bunun parasını yarın akşama kadar vermezsen, ödemezsen demiş, senin kafanı kırarım. Ey Türk demiş, ey Türk. Türk. Türkleri böyle kötü, ahlaksız ve işe yaramaz olarak tanıtır Nizamül Mülk. Dolayısıyla <coughs> pardon kusura bakmayın. Biraz boğazım da rahatsız galiba. Dolayısıyla o günden kalma bizim oryantalist kasaba siyasetçiliği, kasaba dinbazlığı ve kasaba Türkçülüğü daha hala devam ediyor. Bunlardan bizim kurtulmamız için ben önceki tabii eğitim şart diyeceğim ama daha önceden de birincisi bizim Muaviye Selefi inancından vazgeçmemiz şart. Yani bataklığın üzerine eğitim de olsa bina yapamıyorsun. Altındaki bataklığı kurutacaksın. Muaviye inancından bizim bir çıkmamız lazım. İslamiyet'i doğru düzgün öğrenmemiz lazım. Kitaplardan öğren, Kur'an'ı okutmamız lazım falan. Din üzerinden siyaset yasaklanmalı.
Kim ki din üzerinden ben senden daha iyi Müslümanım, sana cennetin anahtarını vereceğim derse buna inanmayacaksınız. Artık bunların yasalarla yapılması, yasalarla bağlanması zor. Çünkü iktidardakiler de bizim o küçük kasabalı oryantalist siyasetçilerin uzantıları. Bunlardan maalesef kurtulamıyoruz. Bugün de kurtulamıyoruz. Cami avlusundan bir iki resim paylaşıyorlar. Bir iki Estergon Kalesi şiirleri okuyup bir iki rivayetlerle falan seçmene gidip yine oy alıyorlar. Dolayısıyla bizim önce köylünün Muaviye din anlayışından, sahtekar Muaviye din anlayışından, Arap Selefi, Arabi, Arap Selefi anlayışından çıkması lazım. İkincisi, kimse kimseye dinbazlık yapmamalı. Gerçi biraz önceki söylediğim lafla bağlantılı bu ama kimse kimseye ben senden daha iyi Müslümanım dememeli. Dün de anlatmaya çalıştım ben. Diyojen, filozof Diyojen elinde fenerle güpegündüz ben adam arıyorum diye çıkmış. Etrafında hiç mi adam yokmuş aslında? Oradaki ben adam arıyorum lafı aslındaki kendisinden ikinci, kendisinin içinde bulunan ikinci Diyojen'i arıyordur. Yani o bir yerde onun tanrısıdır çünkü. Ona yol gösteren, ona doğruyu söyleyen, ona yanıldığı yerlerde yanlışsın, doğru gittiği yerlerde de bravo bu doğru diyen Tanrı'nın üflediği fıtratında olan esas kişiliğidir. Sonradan insanlar bir takım toplumsal olaylarla, dini empozelerle, bilmem ne sözlerle falan o kişilikten saparlar. Aslında insanlar içsel yolculuğuna yolculuk etseler, içsel yolculuğunu yapsalar o kişiliklerine tekrar ulaşabilirler belki de. Dolayısıyla kimse kimseye dinbazlık yapmamalı. Herkes kalbindeki, <coughs> vicdanındaki Allah'a seslenerek, onu bularak yolculuk etmeli. Bunlara gene bağlı olarak kimse kimseye cennet vaadinde bulunmamalı. Bak bu ciddi bir suç olmalı. Cennet vaadinde bulunan bir adam kendini Allah'a şirk koşuyordur. Bu suç olmalı. Diyanet İşleri Başkanlığı siyasetten el çektirilmeli mesela. Demeliler ki Diyanet İşleri sen <coughs> bunu Hristiyanlar, Bizanslar ya da Avrupalı diyelim genelde bin beş yüzlerde bitirmiş. Kiliseye demişler ki sen günlük siyasete, ekonomiye karışma. Meraklısı gelir burada ibadetini yapar. Eğer siyaset hakkında, ekonomi hakkında bir fetva vermeye kalkarsan, burnunu o tür şeylere sokarsan senin burnunu keserik demişler. Dolayısıyla biz bugün daha hala Diyanet İşleri Başkanlığı bir taraftan hükümet yaltakçılığı yapıyor, bir taraftan emeklilere fitre vermek helaldir diyor. Emekliye fitre verilebilir diyor. Bu nasıl yaman bir çelişki değil mi? Yani dalga mı geçiyorsun sen bizden denmeli. Tekke, zaviye Tarikatlar, merdiven altı kurslar falan kapatılmalı hemen. Bunlar çünkü çağdaşlıktan uzaklaştırıyor insanları. Kur'an okullarda Türkçe olarak okutulmalı. Yani meali açık seçik okutulmalı. Ekonomi Nas surelerinden kurtarılmalı. Ortada Nas var, size ne oluyor? Lafı suç sayılmalı, suç. Ekonomik evrensel sistem getirilmeli. O dünya nasıl kalkınıyorsa, Japonya nasıl kalkınmışsa, Kore nasıl kalkınmışsa, uzak doğudaki ülkeler, Çin, bir buçuk milyarlık Çin, bundan iki yüz sene önce bir tane pirinç tanesine muhtaç olan Çin, bugün nasıl dünyanın süper gücü haline gelmişse, gidip araştırmalı, o sistem benimsenmeli. İnsanlar birbirine yalan söylememeli. Dolayısıyla <clears throat> Nas sureleri ve din ayetlerinden vazgeçilmeli. Evrensel hukuk kuralları da tanınmalı. Eğitimde Diyanet'in, tarikatların ya da bir takım siyasi kuruluşların eli çektirilmeli. Eğitim gerçekten öğretmenlere teslim edilmeli ve pozitif bilime, mantık, felsefe dahil pozitif bilime açılmalı eğitim. Rivayetler, yok peygamberin bugün hayatını öğreneceğiz, yok Kur'an tefsiriydi, yok bilmem ne, bunlar ders olmaktan çıkartmalıyız kardeşim. Kur'an tefsiri bin beş yüz senedir yapılıyor. Yeter artık. Yeter. elli tane tefsir var. Meraklısı da açıp okar. Aslında meraklısı falan da yok. Zorlamayın insanları. Dolayısıyla <clears throat> pozitif bilimlere geçilmeli. Paylaşım. Özellikle paylaşım. Üretim ve paylaşım adil olmalı. Adil. Üretenin elinden malı gasp ederek alınmamalı. Senin malın bu değer eder, şu eder. Emeklinin ya da ücretlinin ya da üretenin, üretenin emeği tek tek hesaplanmalı. Onun üzerine geçim standardını sağlayacak şekilde, geçimini sağlayacak şekilde pay konulmalı. Öyle alınmalı. Bugün üretici feryat ediyor. Diyor ki biz buğdayın kilosunu on üç liraya mal ettik, bizden yedi liraya aldılar. Adam yalan mı söylüyor, doğru mu söylüyor? Senin Tarım Bakanlığın var, uzmanların var. Gidip baksınlar. Baksınlar, eğer adam doğru söylüyorsa on üç liraya mal ettiği buğdayı yedi liraya almak kul hakkı yemektir. Kime peşkeş çekiyorsun, kimin malını? O adamı daha çok mağdur ettiğin, o adamı gelecek yıllarda işe yaramaz hale, demoda durumuna düşürdüğün farkında değil misin? O adamı üretimden kopardığın, o adamı canından bezdirdiğin farkında değil misin? O adama geçinecek kadar para vermeli, verilmeli.
Yani üreticinin hakkı korunmalı, ayrıyeten paylaşım da dengeli olmalı. Yani güçsüzün hakkı da verilmeli, güçlünün de eline biraz vurulmalı. Dur kardeşim, senin payın bu kadar değil. İlk baştan biz bir eşit dağılım yapalım. Daha sonra eğer senin hakkın yatırımlardan dolayı, fazla hizmetten dolayı ya da beyin olarak ekstra bir katkın varsa senin hakkında veririz denmeli. Dolayısıyla oryantalist işe yaramaz siyasetçi mantığından biz çıkmadıkça, dinbaz mantığından biz çıkmadıkça bu ekonominin biraz düzelmesi zor gibi geliyor. Onun için de bizim çok acilen pozitif bilimlere dönmemiz lazım. Muaviye dininden vazgeçmemiz lazım. Türkçülüğü de, milliyetçiliği de böyle mahalle kabadayılığından kurtarıp kültür milliyetçiliğini bilimsel Türkçülüğe doğru götürmemiz gerekiyor. Çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.